Biz Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynuyoruz. Şimdiden teamleşmeler başladı, ekipleşme. Neyse işte arkadaşlar, şurada chest gördüğüm için ben yukarı gideceğim. Burasından. Adam zaten diamond, ay diamond diyorum. Altın zırhı var, nereye geliyor? Hem burası da güzel bir saklanma yeri olur diyecektim. Nereden çıkacağımı bilmiyorum. Aa, cidden nereden çıkacağımı bilmiyorum. Abi inanılmaz. O da benim taktiğimi kullanıyor. Yani tam gitti beni görünce. Şimdi biz buradan nereye gideceğiz? Abi çok zor. Ya oraya zıplayamadım. Abi yapamıyorum, arkadan geçiriyorlar. Öleceğim. Öldüm. Abi başlar başlar. Neyse arkadaşlar, ikinci partta görüşmek. Neyse arkadaşlar, ikinci partta birlikteyiz. Şimdi Nathan'la bir tane adam team oldu. Nathan'la Molody. Tamam alırız ya, zaten adından bildim, Molody'dir. dört. Demek ki kız ki kızlar kızlar daha kolay rakip gibi geliyor bana yani. Aa bak, bu da benim gibi yukarı çıkıyor. Bas git lan. Oo o. Ya abi ne yaptın? Tamam tamam. Kurtardım Stone Kılıç'ı. Şimdi burada kalayım. Çıkanı vurarım. Çıkanı vurarım. Abi adamlar hemen zırh çekti. Çıkanı vurarım. Hı, aynen birbirinize dalın dalın birbirinize, helal. Helal, ben de öbürüne dalalım. Dur şöyle yapalım. Kaçtı. Ben de sana dalayım, güzel olur mu? Ben de sana dalayım, güzel oldu mu? Allah. Ne yapacağım? Adam kaçıyor kaçıyor. Gel gel gel. Neyse arkadaşlar, üçüncü partta görüşmek. Neyse arkadaşlar, üçüncü partta birlikteyiz. Şimdi timleşmeler galiba yok. Zaten kırk beş saniye kala yaptığımız için. Şimdi planım var aslında, aynen. Ortadan bir tane kılıç biraz da yiyecek alalım. Sonra geri uçarız. Hop. Ya Allah. Açmadı. Neyse, siteğimiz var. Siz burayı sömürün, ben de şurayı sömüreyim. Büyük arada bayağı chest vardı galiba. Kimse de çıkmamış yukarıya, güzel. Burada bir şey yok.
Ya ben buradan gideyim. Zaten yol burada yağlanmış. Hop Allah düşme. Arabanın üstüne atlar mıyız? Atladık, güzel. Ya vurmayın Allah aşkına. Elimde stick var. Başka bir şey yok. Siz hala geliyorsunuz bana vuruyorsunuz. Ya ben kovalıyordur şimdi bir de beni. O bak seni nereye getirdim. Tamam. Aa yandım. Şurada kova var, ne yapacağız? Kovaları dur şunları giyeyim. Kılıç bir de yemek ver bana. Tamam şuradan yemeği varmış. Yemiyoruz ha. Şurada bir yerde chest gördüm. Hı. Al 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 al. Ne varsa Allah ne verdiyse. De envanteri düzelteyim. Şurada bir yerde. Şunu giyin. Bunu giyin, bunu al. Aynen. Buraya stone kılıç. Buraya şey. Aynen. Tamam, Golden Axe mi daha iyi? Ya yok, stone kılıç. Da Golden Axe değil. Neyse Golden Axe olsun o zaman. Yemek var mı? Yemeğimiz yok. Ha, şurada chest var, güzel. Burada helikopter var. Helikoptere gittim. O almışlar. O zaman helikoptere gidelim, buradan uzaklaşalım. Arkadaşlar dışarıda inşaat var. Sesler gelebilir ki geliyordur büyük ihtimal. Orada sesim neden kısık, sabah körü. Sabah köründe bunu inşaat her şey. O parkur. Abi yok. Yapamam da denemeye değer. Yani. Yolla. Yaptım mı? Aa. Dur dur yapacağım ben. Bir aralar parkur prosuydum. Ya. Hop. Tamam. Şuradan buraya da aynı atla ucundan. Buraya da ya. Abi dur olmayacak dur. O helikopterin içinde kim bilir nasıl chestler var.
Ya Allah. Gıdım kalıyor. Burada son deneyişim. Oraya geçemezsem. Dur olmadı bir dakika. Hop tamam. Ya. Evet, oraya geçeceğim ben. Hop. Ya, ya ama buradan nasıl geçeceğim? Boş ver canım. Canım gidiyor ya. Şurada aslında şeyler falan var. Otopark. Arabaların orada chest vardır diye düşünüyorum. Derken aa chest. Almışlar. Demek ki burada biri var. Yani team de olabilirler de. Aa şuraya chest var. Birileri buradan geçmiş. Hop al. Adamları da göremiyoruz ki. Şu yaprakların altına chest saklanabilir. Hı, orada. Ya Allah bismillah. Ta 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 ta. Şi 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 şi. Şi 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 şi. Canaz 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 onu. Canaz. Şi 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 şi. Bitti bu kadar. Bitti demeden bitmez. Bitti demeden bitmez. Ve adam manyak gibi şey toplamış. Eşya toplamış yani. Hmm, orada biri var. Geldi. Elmas baltamı ne yapacağım? Elmas baltamı kaç kaç kaç. Kaç. Ya Allah belanı. Kaç. Vurma vurma sakın. Koşamıyorum. Dur gel şunu. Koş. Ya Allah bas gaza. Yanımdan geçiyor. Ay çok korkutucu. Dur şuradan geçelim. Mal olduğu için belki buralarda ateş falan takılır. Ölür gerizekalı.
Ay. Şu an hayatımın anını yaşıyorum. Adam bir geçirse öldüm, mahvoldum. Dedim ve mahvoldum. Neyse arkadaşlar, dördüncü partta görüşmek üzere. Neyse arkadaşlar, dördüncü partta birlikteyiz. Bu haritada. Ya yine şu eve çıkacağım da. Burada gemi vardı sanki düşünüyorum da. He, şu arkalarda falan gemi var. İlk önce gemiye gideceğim. üç, iki, bir. Yallah hadi dostur. Dostur ne lan, hastur. Hastur. <laughs> Daradan. Şu kumların bir olayı vardır da. Oo, aynen aynen. İşte ben bu gemiden söz ediyordum adamım. Bu gemiye sadece gitsek zaten zengin oluruz. Şu arkaya da bakmak gerekiyor da. Adam şu an shift'e basmış bekliyor olabilir. Arkadaşlar arkadan böyle ağırlık sesi geliyorsa o kuşumdan geliyordur. Aslında benim kuşum değil, ablamın da, neyse. Benim kuşum olsun. Adam olsaydı benim kuşum olurdu. Tamam, çok güzel. Ay, yarım kalbim gitti la. Neyse. Şimdi boş. Boş. Burada biri var abi. Buraya bizden önce biri gelmiş demek ki. Bizden daha hızlı nasıl olur ya? Ben bayağı hızlı gitmiştim. Her şey yanlış. Bir bakalım buraya. Yok, burada da yok. Neyse biz gidelim en iyisi, yoksa adam bizi doğrayacak. Şöyle. Ya hiç güzel atlayamadım. Hızlı atlayacaktım. Neyse tamam, gideceğimiz rota şu an önümüzde. Şöyle gösterdiğim yuvarlak içine aldım, eve gideceğiz. altı dakika kalmıştı gitmeye. Arkadan da biri geliyor olabilir mi? Ya şuradaki tünelin her zaman sırrını çok merak ettim fakat bulamadım çünkü buraya vagon yerleştirmemişler. Ya da yerleştirmişlerdir de. Şöyle girmeye çalış. Tamamen kural dışı ama. Tuzakmış da. <laughs> Gel gidelim biz Allah. Hmm, bir tane adam orada. Selam canım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dedim ya. Bir şey mi dedim Allah aşkına?
Neden? Neyse arkadaşlar o zaman bugünlük de ya bugünlük değil de Hunger Games bu kadarmış arkadaşlar. O. Dur bir dakika. Neyse arkadaşlar bugünlük de Hunger Games bu kadarmış. Beğenmeyi, like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.